Kanalımıza hoş geldiniz. on üç yaşındaki çocuk veda mektubu bırakıp kendini astı. Sancaktepe'de on üç yaşındaki erkek çocuğu evinde kendisini asarak intihar etti. Çocuğun bıraktığı veda notunda "Siz beni hiç anlamadınız, beni hiç sevmediniz, benim bu dünyada yerim yok" ifadeleri yer alırken küçük çocuğun anne ve babası olay yerine geldiğinde sinir krizi geçirdi. İstanbul'un Sancaktepe ilçesinde dün on beş otuz sıralarında iddiaya göre B T isimli on üç yaşındaki erkek çocuğu aile içi yaşanan problemler nedeniyle anne ve babasının işte olduğu esnada iple kendini asarak intihar etti. Annesi arayıp ulaşamayınca merak etti. B T'nin o esnada iş yerinde olan annesi oğlunu telefonla arayıp ulaşamayınca aynı binada yaşayan akrabalarının evlerini kontrol etmesini istedi. Ailenin üst katında yaşayan akrabalarından bir şahıs evde yalnız kalan B T'yi kontrol etmek için geldiğinde ise küçük çocuğun cansız bedeniyle karşılaştı. Sinir krizi geçirdiler. Akrabalarının haber vermesiyle olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine ulaşan sağlık ekiplerinin yaptığı kontrollerde B T'nin hayatını kaybettiği belirlendi. Acı haberi duyan çevredeki komşular ise sokağa döküldü. Polis ekipleri olayla ilgili soruşturma başlattı. Küçük çocuğun anne ve babası olay yerine geldiğinde sinir krizi geçirdi. Geriye veda mektubu kaldı. Olay yerine gelen polis ekiplerinin yaptığı aramalar esnasında ise küçük çocuğun yazmış olduğu bir veda mektubu bulundu. Küçük çocuktan geriye kalan veda mektubunda ise "Siz beni hiç anlamadınız, beni hiç sevmediniz, benim bu dünyada yerim yok" sözlerinin yer aldığı öğrenildi. Bizler de kanalımız olarak aileye başsağlığı diliyoruz. Gerçekten çok üzücü bir haber. Ee, İnşallah hiçbir çocuk böyle bir acıyla, hiçbir anne böyle bir acıyla baba karşılaşmaz diyoruz. Sevgiyle kalın, mutlu olun, huzurlu olun. Lütfen çocuklarımıza dikkat edelim.